La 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 la. Aşağıda oynuyor. Chelsea, Chelsea. Birazdan matematik öğretmeni gelecek. Dersin başlıyor. Hadi yukarı gelip hazırlıklarını yap. Hı? Tamam Ayşe, geliyorum. Hı? Bisikletim burada dursun. Hop. Niye durdu ki bu asansör? Heh, çalıştı. <laughs> Kıçı kıçı. Kalemimi ve defterimi çıkartayım.
İşte geldim tam vaktinde. Merhaba.
Geldim geldim. Hoş geldiniz. Chelsea yukarıda, buyurun.
Teşekkür ederim. Hı? Şöyle asansörle çıkalım. En üst kat değil mi?
Hı hı.
Tamamdır. Neler oluyor? Neden durdu bu asansör şimdi? Yanlış kata mı bastım acaba? Hı? Çıkmaya çalışıyor ama galiba asansör bozuk. Kimse yok mu?
Ah, iyi misiniz?
Asansör bozuldu galiba. Ne çıkabiliyorum ne de inebiliyorum.
Tamam. Endişe etmeyin öğretmen hanım. Ben hemen geliyorum.
Tamam, bekliyorum. Hay aksi.
Merak etmeyin. Şimdi hemen asansörü tamir edeceğim. Bir bakalım. Mekanizması altında. Önce kapağı sökmemiz gerek.
Nasıl? Olacak gibi mi? Her şey yolunda mı?
Şimdi hallediyorum.
Dikkatli olun hanımefendi.
Siz merak etmeyin. Temassızlık varmış. Bunu sabitlemem lazım.
Tamamdır. Şimdi basın düğmesine çalışacak.
Tamam. Ah, harika. <laughs> Chelsea'cim küçük bir aksilik oldu ama dersimize başlayabiliriz.
Tamam öğretmenim.